Biden göreve geldiğinden beri Erdoğan ile sadece bir kez telefonda görüştü. Bu ona Osmanlı İmparatorluğu'nun son günlerde Ermeni, Ermenilere yönelik katliamı A B D'nin soykırım olarak tanıyacağını bildirmek içindi. Bu önceki yıllarda Erdoğan'ın öfke nöbeti geçirmesine neden olabilecek bir aşağılama iken NATO zirvesinde bir araya gelme vaadiyle birlikte sessiz bir tepkiyle karşılandı. Erdoğan'ın geçen ay, ay üst düzey Amerikalı iş insanlarına Biden ile görüşmenin yeni bir çağın habercisi olacağına dair güvence verdiğini ve şöyle dediğini belirtiyor. Suriye'den Libya'ya, terörle mücadele, mücadeleden enerjiye, enerjiye, ticaretten yatırıma A B D ile ciddi bir işbirliği potansiyelimiz var, dedi. Washington ve Ankara arasında sorunlu konulardan birinin Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz hava savunma füze sistemi alması olduğunu hatırlatan haberlerde, Erdoğan'ın S dört yüzleri satın almasının temelinde Washington'a duyduğu güvensizlik ve onun yerine başka bir lider getirme niyetinde oldukları düşüncesi, düşüncesi var. Bu inanç Biden'ın geçen yıl seçim kampanyası sırasında A B D'nin Türkiye'deki muhalefeti desteklemesi gerektiğini sö- söylemesiyle güçlendi deniliyor. Fakat çok fazla baskı uygulanırsa beşinci nesil savaş uçağına çok ihtiyacı olan Erdoğan'ın Rus Sukhoi'leri satın alabileceğinden endişe ediyor. Ayrıca Türkiye'de A B D'nin ortak kontrolü altındaki İncirlik Hava Üssü'nde depolanan yaklaşık elli Amerikan nükleer bombasıyla ilgili endişeler var. Erdoğan farklı zamanlarda Amerikalılara tahliye etmekle tehdit etti. Washington, Afganistan, Irak ve Libya'da, Libya'ya odaklanıyor. Türkiye'nin belli koşullar karşılığında NATO birlikleri Afganistan'dan çekildikten sonra Kabul hava, hava alanının kontrolü sağlama teklifine değiniliyor. Washington S dört yüzler üzerinde anlaşmazlığı aş, aşmaya hazırlanıyordu. Bunun yerine iki ülkenin anlaşabileceği stratejik alanlara, yeni Türkiye'nin iki bin birden beri misyona katıldığı Afganistan ile Irak ve Libya'ya odaklanıyordu. Türkiye uzun zamandır devam eden yakın ilişkisi olan ortak bir tarih ve din paylaştığı Afganistan'da varlığını sürdürmek istiyor. A B D'nin Afganistan özel temsilcisi Zalmay Halilzad, A B D'nin geri çekilmesi konusunda Taliban ile müzakerelerde başladığında Erdoğan'dan orada askeri varlığını sürdürmeyi düşünmesini istedi. Fakat çekilme tarihi önümüzdeki ay gibi yakın bir zaman, zamanken Erdoğan bir vaatle bu, vaatte bulunmayı erteledi ve büyükelçiliklerinin K- K- Kabil hava, havaalanına güvenli erişimi sürdürme konusunda Avrupa başkentlerinde endişe yarattı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın bu ayın başlarında Türkiye'nin siyasi, mali ve lojistik destek sağlaması halinde Afganistan'da kalaca- kalacağını açıkladı. Ancak Taliban'ın Türk birliklerinin NATO güçlerinin geri kalanıyla birlikte Afganistan'ı terk etmesi gerektiğini söylediğini hatırlatıyor.
Washington ve Ankara arasında olası bir anlaşmanın başka bir alanı olarak tanımlayan Libya için ise şu satırlar var. "Türkiye başkent Trablus, Trab, Trablus'a yönelik Rus destekli bir saldırıyı, saldırıyı başarı, başarıyla durdurdu. Oradaki Birleşmiş Milletler destekli hükümete bir can simidi attı ve savaşın müzakerelerde çözümü için bir şans sundu. A B D ve Türkiye'nin diğer alanlarda ayrı telden çalacaklar. A B D'nin Suriye'deki Kürt güçlerini destekleyen politikasının Türkiye'nin şikayetlerine rağmen değişmesi bekleniyor, beklenmiyor ve Erdoğan insan hakları konusunda herhangi bir yumuşama belirtisi göstermedi. Washington Yakın Doğu Politikaları Enstitüsü Türkiye Araştırmacıları Programı Direktörü Soner Çağaptay'ın Biden Türkiye ile demokrasi arasında bir seçim yapmak zorunda kalabileceğini biliyor sözleriyle noktalıyor.